Mehmet ceza sahasına girdi. Oyun devam etti. Kale vuruşuyla Hasan tekrar oyunu başlattı. Seken top Volkan'ın önünde kaldı. Volkan Gürbüz. Pası Hakan. Sol kanat Gökalp. Gökalp orada pas hatası. Efe yine araya girdi. Gökalp hatasını telafi ettikten sonra kalecisi Mustafa, tekrar Gökalp. Baskı var Efe'den. Pası Rıdvan kontrol edemedi. Efe. Enes. Enes. Rıdvan'dan kurtardı. Pasını verdi Efe. Tekte oynadı ama önceki pozisyonda Enes'in yerde kaldığı pozisyona serbest vuruş dedi Mehmet Tekin. seksen altıncı dakika. Kaptan Kadir kullanacak. Serbest vuruşu arkadaşların içeriye girmesini belirtti. Kadir doğrudan kaleye doğru kullandı. Out. Mustafa kale vuruşunu kullandı. Mert aşıttırdı. Kademede Kadir bıraktı kalecisi Hasan'a. Hasan'ın degajı Mehmet karşıladı. Batuhan top kaybı. Enes uzaklaştırdı. Volkan'dan seken top Akın'da kaldı. Akın sağ kanat Harun. Harun Akın ileriye çıktı. Topla buluştu Akın. Okan hareketlendi. Okan, Okan iyi orta golü getirir. Bir vuruş, top ağlarda iki bir. İyi orta golü getirir. Okan ortaladı. İyi yere geldi. Altı pasta Cengizhan sanırım kafayı vuran isim. Topu ağlara gönderdi.